Karşı yek vücut olup ayağa kalkmış, kendisine biçilmek istenen kefeni yırtıp atmış, kendisini tarih sahnesinin dışına atmak isteyen dahili ve harici düşmanlarına bir daha asla unutamayacakları hezimetler yaşatmıştır. Millet iradesine karşı hala bu gibi antidemokratik girişimlerden, darbe imalı bildirilerden, milletin kendilerine verdiği rütbeleri millete karşı kullanmaya kalkan beddahlardan bir sonuç alabileceğini düşünenler varsa onlara ve tüm uzantılarına karşı Malatya Sivil Toplum Kuruluşları olarak buradan ilan ediyoruz. Hodri meydan, haddinizi bilin. Milletimizin emrinde ve hizmetinde olmayı en yüksek rütbe, en büyük şeref ve şan kabul eden sivil toplum kuruluşları olarak dün olduğu gibi bugün de vatan nöbetindeyiz. Dahili ve harici bütün beddahlar, hainler ve onların her türlü uzantıları bilmelidir ki şehitlerimize verdiğimiz sözlerin arkasında, millet iradesinin yanında, darbelerin, vesayetin, emperyalizmin, ihanetin karşısındayız. Gerektiğinde binler gider, bir döneriz ama zaferle döneriz. Onlar tuzak kurdular. Allah onların tuzaklarını boşa çıkardı. Allah onların tuzaklarını boşa çıkaranların en hayırlısıdır. Ali İmran elli dört. Malatya Sivil Toplum Kuruluşları temsilcileri olarak bizler de yüz dört darbe tetikçisi Amiral Eskisi hakkında birazdan toplu suç duyurusunda bulunacağız. Kamuoyuna saygıyla sunulur. Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık.